Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte A W P Mode adında bir ay önce falan çıkmış bir keskin nişancı savaş oyunu oynayacağız. Çok güzel bir oyun bence. Oynadım, beğendim ben. Size de göstermek istedim. Gerçekten efsane. Zaten ben böyle keskin nişancı oyunlarına bayılırım. Ya kardeşim dur Allah aşkına ya. Bir tane attım. Şu an bir kill aldım. Keskin nişancı olacaksan her zaman. Vay. Headshot. Bir taneyle çekemiyorum. Nereden ateş ediyor? Bu arada bir tane bir yerde bir şey değiştirdi. Gelmesi tekrardan döndü. Oyunda bu kötü olmuş çünkü. Oyunda ya şu var ya, her oyunda ben de birisi beni kimse benim sekiz oldu. Üç tane auto aim'i kapatmam lazım çünkü birden her şey kayboluyor. Güzel. Çok güzel. yirmi beş oldu. Aha. Aha. Gördüm oğlum seni. Nerede?
Headshot olsun. O nasıl headshot? O nasıl headshot gitmedi? Hadi bakayım. Hadi be. Yeniyoruz hadi. Bir daha hadi. Hadi hadi. Tamam. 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 on yediye dört yendik. Tamam abi. Yeni yükledim arkadaşlar. O yüzden level ikiye geçtim. Zafer aldık. Şimdi sıra ikinci oyuna geçmeden önce bir bakalım istatistiklerimizi verecek mi? İşte böyle bir takımla. Ben bu takımın kazandı. Ee, ikinci maça geçelim. İstatistikleri göstermeyi unuttum bak. Birinci ben olmuşum. Rakibi ner, rakibin iki katı ee, skorunu almışım. on altı kill. Ee, iki asist. Hayır, iki kere ölmüşüm, on altı kere öldürmüşüm. İkinci maça geçelim. İkinci maç ormanda olacakmış. İpucu: gizli bir kapıyı açmak için parlak taş kafalarını okuyamadım. Ama böyle bir harita. Savaşalım. Haritayı da öğrenmiş oluruz hem. Çok iyi. Nasıl headshot gitmedi ya? Oğlum adam yok lan. Ya. Bu harita çok karışık abi işte. Mermi değecek. Mermi sana değecek. Hayal meyal bir şey buldum ama. Headshot gitti. Aha. O da bana vurdu. Çok iyi. Aha. Eğil eğil eğil.
Yeni dürbün aldım bu arada arkadaşlar. P U B G'deki dört x'e çok benziyor. Ama bakış açısı gerçekten çok değişik P U B G'ye göre. Aha. Lan adamı görmemişim. Tamam aldım, sıkıntı yok. Bak bunlar var ya. Zıplama lan. Dur yerinde. Allah'a vuracağım ha. Hadi. Ya. Ya oğlum oto aim'ine gömeyim ben. Dur bu taraftan. Oto aim'den var ya nefret ediyorum abi. İlk işim oto aim'i kapatmak video sonlandırdıktan sonra. Gel gel. Ya yeter yeter. Cam basabiliyoruz bu arada. Çok güzel. Neredeler? Aha. Aha. Çok güzel. Kapıdan geçelim. Şimdi. Hadi bakalım. Hayda. Oğlum herkes bana saldırıyor şu anda. Teker teker gelin lan. Şöyle bir canımızı toplayalım abi. Buradayım lan, buradayım. <laughs> Hadi oğlum. Oğlum auto aim var ya. Benim en büyük düşmanım. Tüm oyunlarda bak. Bak orada da sandık var. Sandığın içinden mermi geçiyor mu bilmiyorum.
Aldım. Alamadım. Hayda, çaldılar. Tamam. Basmayacağım ama. Çünkü hadi be. Keşke basaydım. Bak burası karanlık, o yüzden çok önemli bir yer. Senin attığın gider. Aha. Herif ağzıma sıçtı ama. Yürü ama. Oğlum ya. Evet arkadaşlar, bu maçı da bitirdik. Ee, ikinci maç, ikinci maç. Bilmiyorum, yapalım mı? Düşünelim. yirminin üstünde kill aldıysam yapacağım. Bakalım. Bakalım. on dokuz kill arkadaşlar, evet. yirminin üstünde kill alamadık maalesef. Bugünlük videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Güle güle.